Güçlü değişimler ve aşk odağında olacak terazilerin. 7 Nisan'dan sonra iletişimsel konularda şanslı bir dönem başlıyor. 13 Nisan'da burcunuzda bir dolunay gerçekleşecek ve sizi ilişkilerden yana biraz hassas kılacak. Önemli kararlar alabilirsiniz. Doğru zamanda doğru tepki vermeniz gerekiyor. Taşınma, yer değişikliği yapabilirsiniz. Aynı gün yönetici gezegeniniz Venüs retro hareketi bitiyor. Güzelleşme zamanı başlıyor. Yaptığınız işlerde tanınan, bilinen biri olma konusunda karşınıza birçok fırsat çıkacak. 18 Nisan'dan sonra Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle arkadaşlarınızdan destekler alabilirsiniz. Ama bu destekleri alırken de bazılarının böyle ego savaşlarına, kıskançlıklara girdiğini göreceksiniz. Fakat her halükarda güneşinizi hiç kimse söndüremeyecek. Özellikle sosyal ortamlarda güneşiniz parlayacak. 27 Nisan'da bir boğa yeni ayımız var. Maddi konularda bir yatırım fırsatı verebilir size. Müşterek kazançlarla alakalı yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Evliyseniz eşinizin geliri artabilir. Eğer evli değilseniz aile büyüklerinizden birinin kazancı artabilir. Valla keyifli gözüküyor genel anlamda teraziler için.